Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Blockman Go'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bullets Fly oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun biraz P U B G'ye andırıyor. Yani bayağı iyi oyun. Sizlerle ilk oynayışımızı yapacağız. Daha çok videolar isterseniz beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel videolar çekiyorum. Ve bildirimleri de açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Neyse bakalım, oyunumuz başladı. Ben şuraya gideceğim, hani işaret gördü, gösterdiğim yere yani. Bakalım. P U B G'ye benziyor oyun zaten. P U B G'ye bayağı andırıyor. Bakalım birinci olabileceğiz mi? dört kişi takımımız var. Adamlar iner inmez saldırdılar bize. Silahımızı alalım. Çatışmalar başladı. Mermilerimizi alalım. Yakınlarda sesler var çok. Buraya da bayağı insanlar indi. Bakalım buradan sağa çıkabileceğiz mi? Ben aşağıdan iniyorum buradan. Bayağı adamlar buraya da geldi. Şurada araba yerine evcil hayvanlara biniyoruz yani. Arabanın yerine. Lootumuzu yapalım. Adam bir yanımızda. Öldüreceğim onu hemen. Öl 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 öl. Öldü. Bayağı kolay geldi bu da. Rakip burada var bir tane. Keskin nişancı tüfekleri falan bayağı var. Şurada çatışıyorlar zaten. Birisini gördüm de neyse. Lootumuzu yapalım bayağı buradan ha. Sniper'ımız var bizim ya. Sıkıntı yok. Ben alabilirim buradan bunu. Bunlar buralarda çatışıyor falan, evet. Birisini gördüm. Hop, tek attım. İyi vurdum ha. Birisi de burada. Kaçtı. Öldüreceğim bunu.
Öldü. Arkadaşlar bayağı biraz zorladı, evet. Çok iyi silah varmış. Efsanevi silah var, beni vuramadı. Ama yalnız adamlar burada çok var. Altını hemen yemem lazım hemen. Hoppa hoppa, gir içeri, gir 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 gir. Öl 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 abi, öl ya. Öldü. Kaç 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 kaç. Canım az. Çok fena savaştık. Abi bu ne ya? Allah Allah ya. Ama alan da göre alvayı yemeyelim yani. Adamlar olmalı. Doğru demiş. Gördüm. Bayağı vurdum ben öyle şey. Öldü. Çok biraz zorladı abi ya. Oo, elmas seti elmas seti bayağı iyi ama. Adam geldi buraya. Mermim de az, ne yapabileceğim bilmiyorum. Mermi az. Ah de be. Be mermim azdı arkadaşlar ya. Kaçıncı öldük? Bilmiyorum. Üçüncümüz. Neyse gelecek oynayalım bakalım. Bir maç daha atarız. Evet arkadaşlar. İkinci maçımıza geçtik. Yani bayağı iyi oynamıştık. Dediğim gibi şimdi bayağı iyi oynamaya çalışacağız. Bakalım birinci olmaya çalışacağız. Hangi yere gidelim? Bu sefer biraz toprağa gideceğim aynen. Hemen lootumuzu yapalım. Hemen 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 hemen. Rakipler nerede bakalım? Düşmanlar burada görüyor. Hadi bakalım neredesiniz? Burada savaşıyorlar.
Geliyorum. Ayak sesleri burada var, evet. Gördüm. Öldürdüm. Birkaç kişi daha var burada yani. Bakalım nerelerdeler. Canımızı falan yeni, yenileyelim bakalım. Adamlar buralarda olması lazım. Alan içindeyiz. Değiliz. İçindeymiş. Ben şaşırdım ben de. Pompalısı var. Birisini gördüm ben. Hemen kaçtı. Kaçıyor bak.
Hoş geldiniz.
Burada mı? Rakip de şaşırdı, beni sanıyor. Öldüreceğim onu. Al sana bir keskin nişancı tüfeği. Haydi bu kadar basit abi ya. Bizim takım arkadaş gelmiş, o da şaşırdı. Beni düşman sandı. Neyse iyi bari takımdan gezeceğiz yani. Tak setimde tam tamamlıyorum arkadaşlar. Aha gördüm. Gördüm abi. İyi vurdu. Çok iyi vurdu. Bayılttı beni. Bayılttı beni. Arkalayacağım.
Tari papa pari pari bila bari ten din nan din nan do ya bari papa pari pari bari biri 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 ten din nan do ya ba din nan din nan de ya do da ge da ge da ge du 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 ya do ya din nan din nan de ya do ge da ge da ge da ge du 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 ya do bari biro.
Vuracağım hemen.
Ölmüyor abi, ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor yani, ölmedi, ne yapalım. Vay be, iyi oynamıştım abi ya. Hay anasını avradını ya, neyse. Arkadaşlar bugün de bölümümüzün sonuna geldik. Olsun, yine de ikinci olduk. Adama bayağı vurduk dediğim gibi. Adamda ölümsüzlük bağı var yani. Çok da iyi silahlar da bulamadık da olsa yine de iyi oynadık. Gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar iyi oynamıştık. Ve arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik dediğim gibi. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.